Büyük Plan kanalından herkese merhaba. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, A B D'nin Rum kesimine yönelik silah ambargosunun kaldırılması ile ilgili net mesajlar verirken, Türkiye'nin takınacağı tutumu açıkladı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Pamukkale Üniversitesi Gençlik Buluşması'nda ilk ders. Girişimci ve İnsani Türk Dış Politikası programı kapsamında konuştu. Bakan Çavuşoğlu, A B D'nin Rum kesimine yönelik silah ambargosunun kaldırılmasıyla ilgili önemli mesajlar verdi. Silahınız dışında başka verecek bir şeyiniz yok mu? Nokta. A B D'nin Kıbrıs Rum kesimine yönelik silah ambargosunu kaldırmasına ilişkin değerlendirmede bulunan Çavuşoğlu, ortaya konulan, kara para aklama konusunda işbirliği yaptı, ödüllendirmek için yapıldı, söylemi karşısında görüşmelerinde Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'a, silahınız dışında başka verecek bir şeyiniz yok mu? Sorusunu yönelttiğini aktardı. Çavuşoğlu, Blinken'a, para verin. Severler. İhtiyaçları da vardır. Niye silah veriyorsunuz? Bu silahı kime karşılık veriyorsunuz? Sorularını yönelttiğini söyledi. Çavuşoğlu'ndan net mesaj. Amerika Birleşik Devletleri tarafının aldığı karara karşılık Çavuşoğlu, Kıbrıs Türk'ünü korumak için oraya daha fazla güç göndereceğiz ve silah olarak da ne ihtiyacı varsa onları da karşılayacağız, dedi. Çavuşoğlu, Türkiye'nin haklarını, çıkarlarını korumak için de diplomasinin tüm imkanlarını kullandıklarını vurgulayarak, sahada ve masada güçlü olduklarının altını çizdi. Haberi beğenip yorum yapıp ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Büyük Plan ailesi olarak herkese mutlu günler dileriz.